Herkese hayırlı, mutlu, sağlıklı akşamlar arkadaşlar. Ee, öncelikle tüm ülkemize ve İzmir halkına geçmiş olsun diliyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, yakınlarına sabır diliyorum. Rabbim bir daha böyle bir acı yaşatmasın inşallah. Tüm ülkemizi ve tüm İslam alemini tüm hastalıklardan, kazalardan, belalardan, doğal afetlerden ve musibetlerden esirgesin inşallah. Ee, depremi bir de farklı yönden bakalım arkadaşlar. Ee, çok acı bir şey. Rabbim tabii ki e, doğal bir afet. Elimizden gelen hiçbir şey yok. Ee, kimse böyle bir şey yaşamak istemez. Yaşayanlara sabır diliyorum. Görmeyenlere de Rabbim göstermesin inşallah. Hepimizin ve yar ve yardımcısı olsun Rabbim. Çok zor bir süreçten geçiyoruz tüm ülke ve dünya olarak. Arkadaşlar bugün şöyle bir konuya değinmek istedim. Hayat o kadar kısa ki on saniye sonra ne olacağını bilmiyoruz. Ee, günlerdir haberleri izliyorum ve beni en çok etkileyen şey e, balkonda bir çamaşır asılıydı. E, o kadın eminim o çamaşırı asarken geri toplayamayacağını bilmiyordu. E, nasıl bir şey e, afetin geleceğini bilmiyordu. Kimisi akşama program yapıyordu, kimisi okuldan gelmişti, kimi işe gidecekti. E, hepsinin plan ve programı farklıydı. Herkesin kalbinde kırgın, küskün veya mutlu, sevinçli olayları vardı elbette ki. Ama e, hayat buna müsaade etmedi. Programlarını yapmaya, e, yaptıkları e, planlara uymaya maalesef e, hayat el vermedi. Hepimiz için geçerli bu. İlla bir deprem, e, yağmur, sel olması gerekmiyor. Tabii ki hepimizin sayılı bir nefesi var. Ne zaman tükeneceği ve ne zaman son bulacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Cansız yumurtaya can veren Rabbim saatler sonra küçük bir bebeği mucize olarak kurtarabiliyor. Belki de olduğu an kaç tane bedene de cansız bir şekilde ulaşılabiliyor. Onun için arkadaşlar bu hayat kırılmaya, kırmaya, küsmeye veya küsülmeye e, yaşayacak kadar uzun değil maalesef. Biz biraz bu dünyayı fazla gözümüzde büyütüyoruz. Yani amaçlarımız, hırslarımız, planlarımız, programlarımız sanki hiç ölmeyecekmiş gibi. Bazen en yakınımızdaki çok sevdiğimiz birine e, aşırı sinirlenip aramıza e, aşılmaz duvarlar koyabiliyoruz. Veya e, hiç olmadık yerde farklı tepkiler verebiliyoruz.
Maalesef arkadaşlar bu acı gerçek yine bir tokat gibi hepimizin yüzüne çarptı ve ölümün e, bu kadar yakın olduğunu tekrar bize gösterdi. Sizlerden ricam şu an itibariyle kırılmış, küsmüş, darılmış veya ihmal edilmiş olabilirsiniz. Ama bir adım atmak için geç değil. Elinize alın telefonu ve kiminle konuşmak istiyorsanız konuşun. Kimin yanında olmak istiyorsanız gidin onun yanında olun. Sevdiklerinize sarılın. Sevginizi, hayatınızı, mutluluğunuzu veya üzüntünüzü kiminle istiyorsanız onunla yaşayın. Hayat maalesef bir şeyleri uzatacak veya devam ettirecek kadar uzun değil. Hangimizin başına ne zaman ne geleceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Onun için arkadaşlar lütfen kendinizi harap etmeyin. Psikolojik, maddi, manevi kendinizi yıpratmayın. Bu dünyada elli altmış senelik bir misafiriz ve yolun yarısına geldik sayılır arkadaşlar ve bundan sonrasının ne zaman olacağını bilmiyoruz. Elimizde telefonlar, T V karşılarında veya ayrı odalarda geçirecek kadar hayat uzun değil. Birbirimizin yüzünü unutacak, sesini unutacak kadar uzun değil. Kendimize ve sevdiklerimize zaman ayıralım. Evlatlarımızla, eşimizle vakit geçirelim. Büyüklerimizi ziyaret edelim. Sıla-i rahimi ziyaret edelim. Ee, sayalım, sayılalım, sevelim, sevilelim arkadaşlar. Ee, Rabbim katında da en azından e, fedakarlık yapan kul, sayan kul, her zaman bir adımı önce atan kul daha kıymetli diye düşünüyorum. Varsın herkes yaptığıyla haşrolunacak. Siz o adım atan siz olun arkadaşlar. Gururun, kinin, kibirin, küslüğün, kırgınlığın e, bir sonu yok. Yani bunun sonu yok arkadaşlar. Gurur en büyük insanın düşmanı diye düşünüyorum. Yani neden ben konuşayım, neden ben gideyim, neden ben arayayım diye düşünecek olursak, hep ben diyecek olursak maalesef gururun esiri olmuş oluyoruz. Ben ararım, ben giderim, ben sorarım, ben görüşürüm diyen taraf olmayı e, talep ediyorum ben her zaman. Sizden de bu şekilde yapmanızı rica ediyorum. E, arkadaşlar dervişe sormuşlar senin dedikodunu yapıyor diye. O da şöyle güzel bir cevap vermiş. Defter onun istediği şekilde doldurabilir. Yani hepimizin bir defteri var. Bunu güzel anılar biriktirerek de doldurmak, kötülüklerle de doldurmak bizim elimizde. Ama şu üç günlük dünyada böyle kötü niyetler, kötü duygular beslemek yerine her zaman temiz kalpli olmak, sevmek, saymak ve hep önce adım atmak olan olma duası ile sizleri de böyle yapmanızı rica ediyorum ki ebedi olan ahirette rahat edelim. Her zaman tabii ki her şeyin bir açıklaması, bir yaşanması gereken şeyler var ama lütfen her şeyi güzel tarafıyla görelim, düşünelim, yaşayalım.
Ee, hayatın ne zaman gelip geçeceği belli değil arkadaşlar. Güzel, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ömür yaşamanızı diliyorum. Her şeyin o güzel gönlünüzce olması duası ile. Ee, tekrardan depremzede kardeşlerime e, dua ediyorum her zaman. Allah yardımcıları olsun. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Daha güzel günlerde, daha güzel konularda, daha güzel videolarda görüşmek ve konuşmak dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu akşam ve bir ömür diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.